Aç bırakıp seni akıllandırmak vardı aslında ama... kıyamam işte. Tuzak var. Alaeddin'i. Abla!
Yakup Bey buyruğudur. Bu gece öleceksin Alaeddin.
Orasını ancak Allah bilir.
Bala. Bala. Alaeddin.
Allah.
Oturasın. İyi misin? Ha? Yüreğimde bir sıkıntı vardır.
Şşş. Sakın ha. Dik duracağız. Pes etmek yok. Hiç merak etme. Evladımı onların elinden alacağım.
Sen iyi misin?
Ben iyiyim. Asıl sen iyi misin?
Ha, iyiyim iyiyim. Bir şeyim yoktur.
Madem bir pazar kurulmasından şüphe edersin, şimdi lafı eğip bükmeden diyesin. Ne bilirsin?
Sultanım, kimsenin günahını almak istemem. Ama...
Amması ne Ayhan ağa?
Dediğin gibi bir pazar varsa o pazara tezgah açan herkes bize savaş açmış olur.
Mehmet Bey'im şimdi <laughs> hemen savaş açtı. Afaki konuşurum. Yani şükürler olsun ki Osman Bey'in de tezgahları pazardadır. Yani ahalinin ona itimadı, güveni vardır. Şimdi çıkar ahalinin karşısına.
Osman kim? Sultan Yakup'un karşısında. Ha? Osman kim? Buna cüret.
Sen ahali Osman'ın arkasında durur dersin. İşlerimiz kesatsa, ahalinin güveni eksilmişse Osman buna çanak tutar dersin ha.
Yok. Tövbe. Ben Allah'tan korkarım. Osman Bey'imi de severim. İftira olur. Cehennemde cayır, cayır, cayır bu beden yanar. Sultanım, ben tüccarım. Aklım ermez. Ben gördüklerim, bildiklerim bir mana arayışı içindeyim. Bu manayı da sizinle istişare ederim ben. Anladığım işlerde değil bunlar.
Destur var mıdır sultanım?
Gelesin.
Sultanım, kafesli çadıra sızma var.
Neler olur? Osman mı dersin?
Anlayacağız hatun.
Gonca, bunlar Bizans itidir. Belli ki bir oyun ederler.
Alplar, alplarım. Kim etti bunu Gonca?
Baba bunlar bizim alpımız değildir. Oyun etmişler. Alaeddin Bey'i öldüreceklerdi.
Niyetleri beni öldürüp suçu size yıkmaktı Yakup Bey. Veysel de onlardandı.
Arasan da bulunmayan hain sızmış içimize beyim. Andolsun ki bunların kökünü kazıyacağım. Gerekirse kurunun yanında yaş.
Mehmet Bey, meyve veren ağaç kurtlanır. Ama meyve vermekten vazgeçmez, öyle değil mi? Biz yolumuza gideceğiz.
Alaeddin Bey, bu genç yaşına rağmen feraset sahibisin. Osman Bey'dense seni karşımda görmeyi yeğlerim.
Yakup Bey, ben de bir feraset gördüyseniz eğer, bilin ki atam Osman Bey'dendir.
Hı. Bu lafınla dahi yanılmadığımı gösterdim. Buyurasın Alaeddin Bey. Bu gece soframda misafir olasın.